Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sarsılmaz kılınç 2000 mega silahımızın temizliğini yapacağız arkadaşlar. Daha önceki videomda silah kutusu yanımda olmadığı için gösterememiştim. Bu şekilde bir kutusu mevcut. Temizleme aparatları da içerisinden çıkıyor. Silah temizliğine başlamadan önce yapmamız gereken öncelikle emniyet tedbirleri. Burada gördüğünüz gibi önce şarjör yuvamı kontrol ediyorum. Bakıyorum şarjör yuvam boş arkadaşlar. Şarjör yuvamın boş olduğunu gördükten sonra silahımı bir kez doldur, boşalt yapıyorum arkadaşlar. Şöyle geride bağlayıp şuradan da kontrol edebilirsiniz mermi olup olmadığını. Daha sonra sürgüyü düşürdüm ve ölü bir alana doğru tetik düşürüyorum arkadaşlar. Böylelikle silahımız boş. Şimdi arkadaşlar silahın sökümüne başlayacağız. Daha önceden de bu silahın tanıtımını yapmıştım. Kanalımda bir videosu mevcut. Şöyle sağ tarafa ekliyorum. İsterseniz oradan da o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi silahın sökümüne başlayalım arkadaşlar. Silahın sökümü için şurada iki tane noktamız mevcut. Sürgüyü biraz geriye çekip bu iki noktayı üst üste getiriyoruz arkadaşlar. Şu pimi arkadan çıkartıyoruz şöyle vurarak. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde çıkıyor. Daha sonrasında da silahı söküyoruz. Şöyle bunu buradan çıkardık. İcra mili ve yayı. Namlumuz burada. Gerçi silahımız temiz, ben sadece göstermek için tekrar temizleyeceğim. Burayı da söktükten sonra şöyle parçaların hepsini buraya bırakıyorum. Şöyle bir beze ihtiyacınız olacak silah yağını silmek için daha sonradan. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken bir diş fırçasından yardım almak. Geliyoruz burada daha önce atıştan sonra kalan barutları temizlemek için burayı biraz siliyoruz arkadaşlar böyle. Şöyle kalan barut tozlarını silmek için arkadaşlar diş fırçasından yardım alıyoruz. Daha sonra arkadaşlar kuru bir kağıt havlu olur, bez olur. Onun yardımıyla da sildiğimiz barutları buradan alıyoruz bu şekilde. Şöyle şununla da bastırabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Bu alanı bu şekilde temizliyoruz. Daha yağ atmadık buraya.
Bu şekilde burayı temizledikten sonra arkadaşlar namlumuza geliyoruz. Şu an namlum biraz temiz. Şurada mesela izler var. Bunu da gene şöyle hafif bir yağ sıkarak şu şekilde arkadaşlar çok hafif yağ atıyorsunuz buraya. Şöyle diş fırçasıyla tekrar burayı siliyorsunuz. Daha sonra da kuru bez yardımıyla burayı siliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi namlu içerimizdeki yiv ve setlerin temizliğini yapacağız. Daha önce de anlatmıştım. Gördüğünüz gibi şurada yiv ve setler mevcut. Namlunun içerisine döner şekilde olan. Şimdi bunları temizlemek için arkadaşlar iki tane aparatımız mevcut. Bu aparatımızla kaba tozu alıyoruz. Kurulamak için de bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Namlunun içerisini kesinlikle yağlı bırakmayın. Ben şimdi biraz yağ attım içeriye. Bu aparatımla bunu içeriye soktum. Bu şekilde temizliğini yapıyorum arkadaşlar. Şöyle güzel temizliğini yaptıktan sonra bu namlunun dışı da tabii yağlı oldu şu anda. Elim biraz yağlandı. Şimdi ne yapıyoruz? Bu önce namlumuzu kurutuyoruz. Namlunun içerisinde yağ bırakmamaya çalışın arkadaşlar. Bu silahınıza zarar verir. Daha sonrasında bu aparatla içeriye giriyorum. İleri geri yaparak namlumun içerisini kuruluyorum arkadaşlar. Şöyle namlu içerisinde size göstereyim. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Barut izi kalmadı. Şimdi arkadaşlar aynı işlemi buraya da yapacağız. Geldik, şu kızakları siliyoruz silahımızın. Şimdi birazdan silahımızı birleştirirken daha önce de anlatmıştım videomda, şu kızak kısımlarını hafif yağlı bırakmamızda fayda var arkadaşlar. Çünkü bu silahı kurarken daha hızlı kurmanızı sağlar. Böyle hafif bir temizlik yaptıktan sonra tekrar bir kuru bez yardımıyla önce bir kabasını alacağım. Şöyle siliyorum arkadaşlar. Bu kısmı da sildikten sonra ne yaptık? Namlumuzu temizledik. Namlumuz burada. Kabzeyi temizledik. Şu kısmı da şimdi burayı da bir kurutalım. Şöyle güzel yağlı kalmasın. Çok yağlı olmasına gerek. Hafif yağlandı arkadaşlar silah. Şimdi burayı da temizledik. İsterseniz şu icra mili ve yayında şöyle hafif üstünden geçebilirsiniz. Zaten şu an yağlı üstü. Şöyle üstünden geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu da isteğe bağlıdır. Geçmenizde de fayda var. Ben her silah temizlediğimde bu işlemi yapıyorum. Biraz şimdi silahımızı bu şekilde temizledik.
Daha sonrasında benim yaptığım işlemi göstereceğim arkadaşlar. Şuraya çok hafif bir yağ sıkıyorum arkadaşlar. Şu silah yağını şuraya sıktım. Şimdi geliyorum. Sadece kızaklarımın olduğu bölgeye şöyle şu kısma da geliyorum ve burada da kızaklarımın olduğu bölgeye yağımı yediriyorum arkadaşlar. Bunu yapmamızın sebebi arkadaşlar silahımızı daha hızlı kurabilmek. Şimdi silahımızı birleştireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit bir işlem. Sadece 3-5 dakikamızı aldı. Silahımızın kenarları yağlı. Zaten silahımız da biraz temizdi. Çok da kir çıkmadı içinden ama ben gene temizleme gereği duydum. Şimdi silahımızı birleştireceğiz. Ne yapıyoruz? Namluyu kuruluyoruz. Şimdi burayı kuruladım. Geldim. Önce namlumu takıyorum içeriye. Şöyle bıraktım. Sonra icra milim ve yayın. Bunları aldım. Şuradan. Daha önce de anlatmıştım. Şu küçük boşluğa arkadaşlar. Bu küçük boşluğa bunu takıyoruz. Geriye doğru çekip şurada pimi oturtuyoruz. Evet. Kendisi oturdu zaten. Şöyle her işlemden sonra da silmekte fayda var arkadaşlar yağı. Böyle sildikten sonra arkadaşlar şu kısmı da yağlayabilirsiniz ufak. Hani giriş çıkışı rahat olsun pimin diye. Ama yağlı bırakmayın. Gene üstünden kuru bir bezle geçin. Evet arkadaşlar, şimdi silahımızı birleştirme işlemine geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi kızaklarımı oturttum. Taktım silahı, gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde birleştirdim. Şurada kızakları geliyorum. Kızaklarım hafif yağlı. Şurada geldim arkadaşlar, kızağı taktım ve oturttum. Şimdi tekrar şu iki noktayı üst üste getiriyorum arkadaşlar. Üst üste getirdim iki noktayı. Geldim pimimi buraya taktım. Tekrar kurulama işlemi yapıyorum. Bunu tekrar tekrar yapıyorum. Çünkü yağlı kalmasını istemiyorum fazla. Bitirdikten sonra bu işlemi bir gazete kağıdına da sarabilirsiniz. Ya da bir kağıt havluya sarıp kenarda bekletebilirsiniz. Daha sonradan arkadaşlar silahımı kuruladım. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Silah temizleme için kullandığım aparatlar bunlar. Zaten silah kutularında çıkıyor. Bunları dışarıdan da temin edebilirsiniz. Silah yağım da bu. Bir sonraki videomda arkadaşlar şarjör kısmını temizlenmesini göstermek istiyorum. Siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.